Merhaba, ben Pınar Elcik. Iğdır Şehit Fatih Kara Spor Lisesi öğrencisiyim. 60 kiloda boks branşında Türkiye şampiyonuyum. Bu sayede milli takıma seçilerek milli sporcu unvanını kazandım. Sayısız Iğdır ve Türkiye derecelerimden dolayı ilk maçlarıma Bosna Hersek'te düzenlenen Yıldızlar Avrupa Boks Şampiyonası'nda katıldım. Okulumuzda hem kendi branşımızda hem de farklı branşlarda sportif eğitim olanağına sahip olduğumuz için çalışma fırsatına sahibiz. Spor lisesine gelmemdeki en büyük sebep başta kendi branşım olmak üzere spor alanında kendimi geliştirebilmek ve bu sayede hem başarılı bir öğrenci hem de başarılı bir sporcu olmaktı. Bu okulda mezun olduğum takdirde lise mezunu olmamın yanı sıra antrenörlük hayatıma katkı sağlayacak yardımcı antrenörlük belgeme de sahip olacağım. Üniversite hayatıma yönelik gerekli bütün planlamalarımı lise hayatımdayken yapabiliyorum. Beden eğitimi, spor öğretmenliği ve spor yöneticiliği gibi alanları tercih edebiliyorum. Milli bir sporcu olarak spor lisesinin önemini biliyorum ve liseye başlayacak öğrencilerin de yeteneklerine inanmaları durumunda spor lisesine gelmelerini kesinlikle tavsiye ediyorum.
Merhabalar, ben Ahmet Can Bayat. Iğdır Şehit Fatih Kara Spor Lisesi'nde okumaktayım. Kaleciyim. Şu ana kadar amatör düzeyde birçok takımla birçok maça çıktım. Hem okul takımımda hem de Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü'nde futbol kariyerime devam etmekteyim. Kariyer planlamamda en önemli yer olan spor ve futbol yer almaktadır. Bu hedefimde ağırlığı olmama rağmen Iğdır Şehit Fatih Kara Spor Lisesi'ne geldim. Başta futbol olmak üzere basketbol, voleybol, dart, tenis, handbol, bocce, atletizm ve benzeri spor dallarına imkanına sahibiz. Aynı zamanda akademik derslerimize de çalışma fırsatına sahibiz. Spor lisesini seçtim. Eğitimimde, antrenmanlarımda performansımın gelişmesini bu okulda daha geliştireceğime inandığım için bu okula geldim. Bir yandan da il dışından geldiğimden dolayı ücretsiz barınma fırsatından da yararlanabiliyorum. Üniversite hayatıma yönelik ilerlemelerde planlarımı lisedeyken yapabiliyorum. Geleceğin milli sporcusunun olma hedefiyle spor lisesinin önemini biliyorum ve bu yüzden de spor lisesine gelmelerini kesinlikle tavsiye ediyorum. İyi ki spor lisesindeyim. Teşekkür ederim.